Evet, merhabalar. Şimdi size Pixton'dan nasıl avatar oluşturacağınızı göstermek istiyorum. Pixton yazın Google'a ve ilk çıkan www.pixton.com'a tıklayın. Buraya tıkladık. Evet. Students diyelim. Öğrenci olarak gireceğiniz için. Try it free diyelim. Evet. Sign up with Google diyebilirsiniz. Bir Google hesabınız varsa ya da Facebook'la ya da Microsoft hesabınızla girebilirsiniz. Sign up dedim. Evet. Şimdi ben buraya bir hesapla giriş yaptım. Şimdi burada bir avatar var. Buraya tıklıyorum. Normalde burası yok. Şimdi ben geriye doğru gideceğim. Açtığınızda böyle bir sayfa açılacak size. 7-10 yaş aralığını tercih edeceğiz. Burada 11-14 yaş, burada da 15-18 yaş ve burada da yetişkinler için diyor. Biz 7-10 seçeceğiz çocuklar sizinle. Sonra kızsak eğer bunu seçeceğiz, erkeksek bunu seçeceğiz. Yanlarındaki tike basıyoruz. Bir kız öğrenciyi yapacağız, tamam mı? Şimdi bir öne, evet, kız öğrenciyi yapacağız dedik. Evet. Cilt renginizi seçebilirsiniz buradan. İstediğiniz rengi buradan seçebilirsiniz. Evet, şunu seçelim. Daha sonra devam ediyoruz. Bu tuşa basarak, ok tuşuna basarak. Saç rengimizi seçiyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Saç stilimizi seçiyoruz şimdi. Evet. Bunu seçmeyelim. Şunu seçelim. Evet. Sonra gözlerimizin şeklini seçebiliriz buradan. Nasıl istersek. Tamam mı? Şunu seçtik mesela. Oo, bu da çok uzak doğulu olmuş. Onun için böylesi daha iyi. Evet. Kaşlarımızı seçebiliriz. Evet. Kalınlaşıyor, küçülüyor. Bunu da karar kıldık. Onun için devam ediyoruz. Göz rengimiz, bunu seçtik. Göz renginizi değiştirebilirsiniz buradan. İstediğiniz bir göz rengini ayarlayabilirsiniz. Evet, kahverengi seçtik. Koyu kahve. Burnunuzun şeklini buradan belirleyebilirsiniz. Tamam mı? Evet. Şöyle bir burun da koyabiliriz. Ki bence karşıdan gözüksün. Böylesi daha güzel. Evet. Gözlük kullanıyorsanız burada istediğiniz gözlüğü kendinize koyabilirsiniz. Şu gözlüğü kullanalım biz örnek olsun diye.
Evet, gözlük rengini seçelim. Gözlük rengimiz de pembiş olsun. Ne dersiniz? Yansıması herhalde öyle. Evet, dudakları seçtik. Bunu seçtiğimiz için tekrar seçmemize gerek yok. Küpe seçebilirsiniz. Evet. Evet, burada eğer bir beniniz varsa ya da çilliyseniz mesela bunlardan seçebilirsiniz. Şapka da koyabilirsiniz kendinize. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, taçlar falan da koyabiliriz. Mesela şunu koyabiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi çok değişik şapka türleri de var. Bunları da koyabilirsiniz. Aksesuarlar var. Evet, yüz ifadesi. Şimdi biz bunu konuşturacağımız için yüz ifadesi de bu şekilde ağzı kalırsa daha güzel olur. Ama sonra avatarınızı değiştirebilirsiniz. Evet, tekerlekli sandalye kullananlar için işitme cihazı. İşitme cihazı kullanıyorsanız da bunlardan birini yapabilirsiniz. Evet, kıyafet belirleyelim. Şimdi bir tane kıyafet belirleyelim. Bu kıyafetlerde evet, mesela şöyle bir kıyafet belirleyebiliriz bence. Çok da şirin olur. Evet. Quite tall çok uzun, a bit tall biraz uzun, average ortalama, a bit short biraz kısa, görüntüyü değiştiriyor. Quite short ise bakın biraz daha kısaltıyor, daha kısa oluyor. Average yapalım. Evet. Şimdi pose, yani nasıl bir şekilde gözüksün istiyorsunuz? Ona şöyle mesela şöyle bir görüntü olabilir, değil mi? Sonra yine oka basıyorsunuz ve headshot yapıyorsunuz. Bir tane headshot indiriyoruz. Bir tane de full body indiriyoruz. Bunlara da bakalım nasıl olduğuna. Evet. Yüz olarak yaptığımızda böyle çıkıyor. Ve full body yaptığımızda da böyle çıkıyor. Evet. Şimdilik bu kadar çocuklar. Tamam mı? Pixton'daki avatarımızı bu şekilde hazırlayacağız.